Tamam mı? Arkadaşımız pervazımızı dikti çok güzel bir şekilde. Görüyor musunuz? Çok temiz oldu.
Muntazam.
Çok güzel.
Yeşille
Şimdi omuzları birleştireceğiz pervazı. Ne yapıyoruz? Düz yüzleri bize bakıyor. Omuz çiziklerini şöyle alıyoruz. İğne ver.
Böyle daha kolay hocam. Ben kontrol
Bir şey mi düştü?
Hocam düştü. Hocam çay da soğudu.
Bir çocuklarımı büyütürken soğudu çayım, bir de sizi.
Allah işin gücünü rast gelsin.
Hocam o değil de fenomen olacaksınız var ya, takipçiniz ne kadar çoğalmış.
Evet, zaten çoktu. Şöyle tamam.
Beğeniyor canım hep. Ben her seferinde beğeniyorum.
Bak arkadaşlar tertemiz.
Aynen. Evet hocam.
Evet, overlock'unu yap, tertemiz bunu çıkarıyoruz artık, bu kadar.
Tamam hocam, teşekkürler.